Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlere harika bir haberimiz var. Kış sezonumuzu bomba gibi devam ediyoruz ve Angora modellerimizde sizlerden gelen yoğun talepler doğrultusunda %30 indirimimiz başladı. Bugün Nora ile beraber sizlere %30 indirimli olan grubumuzdan bir kesim göstereceğiz. Hemen ilk modeli arkadaşımızın üzerine görebilirsiniz. Bu grubumuzun içerisine yeleklerimiz de dahil ve iki renk seçeneğimiz mevcut bu modelimiz için fermuar detaylı ön bölgesinde baklava baklava desenlerimizin olduğu ve fermuar detaylı bu modelimiz iki renk seçenekli olarak. Nura'nın üzerindeki siyah renk ve ekru renk seçeneği ile birlikte beden aralığı ise medium large, x large. Şimdi hızlıca modellerimize devam edelim. Nura da sizler için farklı modellerimizi giyiyor olacak. Bir diğer yelek modelimiz şöyle kolsuz iki renk seçenekli düğme detaylı olan modellerimizden. Toptan fiyatları üzerinde %30 indirimlerimiz mevcut. Sizler de bu fırsatları kaçırmayın. Bu fırsat gerçekten bir daha gelmez. Ürünlerimiz stoklarla sınırlı. O yüzden sizler de siparişlerinizi gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Bazı modellerimizin renk seçenekleri hızlıca tükeniyor. Çünkü öncesinde de %20 indirimdeydik. Hazır kış gelmiş, havalar daha da soğumuşken sizler için bu Angora grubumuzda %30 indirime girdik. Bu ürünümüzün tek renk seçeneği beyaz siyah olarak kaldı ve beden aralığı ise small medium large. Şimdi yine sezonun çok beğenilen yeleklerinden bir tanesi. Oldukça güzel, sim detaylı, kolsuz bir ürün. Ön bölgesi için düğme detaylarımız mevcut. Beden aralığı medium large, x large. Ön bölgesi için iki tane cep detayımız var. Şöyle güzel bir ürün. Siyah rengi var orada. Detaylıca bakalım. Ön bölgesi için cep bölgesinin üzerine düğme detayları ve örgü detayları var. Arkası düz sade olarak. Nura bir diğer modelimizi giyerken ben sizler için yine iki renk seçenekli olan modellerimizden bir tanesini göstereyim. Angora grubumuzda da ürünlerimiz oldukça fazla. O yüzden sizler için daha önce çekmiş olduğumuz videoları da tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Telegram sayfamızdaki Angora bölümüne bakabilirsiniz. www.kazeeofficial.com/tr Topta internet sitemizin arama motoruna Angora yazarak bu grubu detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Bu ürünümüzün de pek çok renk seçeneği mevcut. Şöyle renklerimiz ve beden aralığı small, medium, large. Bir diğer modelimiz ise yine Nur arkadaşımızın üzerinde her zaman tercih edebileceğiniz spor şıklıktaki bir ürün. V yaka olarak biraz daha geliyor. Yine yumuşacık kumaşlı, bilek bölgesi ve bel bölgesi lastikli ve full düğme detaylı. Düğme detayları gold olarak ve aynı zamanda dilerseniz bu şekilde Kazee pantolonlarıyla da kombinleyebilirsiniz. Alt grubumuzda da %20 indirimimiz devam ediyor. Bu ürünümüzün renk seçeneklerine göz atalım. Siyahı, vizon olarak geçen koyu bej ve taş açık krem rengimiz mevcut. Yine Angora grubumuzda hem kazaklarımız hem hırkalarımız var. Hırkalarımızdan devam edelim. Şöyle iki renk geçişli olan bir modelimiz. Yine ön bölgesi düğme detaylı. Mor, siyah. Şu şekilde siyah taba.
Sarı siyah olarak renk seçeneklerimiz mevcut. Bu angora grubumuzdaki %30 indirim fırsatlarımız kaçmaz. Sizler de kaçırmayın. Hemen ekran görüntüleri alarak 0546 517 04 11 numarasına gönderebilirsiniz. Biraz önce gösterdiğim ürünümüzün şu siyaha taba renginin tam tersi renk seçeneğinde Nura'nın üzerinde görüyorsunuz. Beden aralığı olarak ise small, medium, large, biraz daha spor şıklıktaki gruplarımızdan. Devam ediyorum. Şöyle hırkalarımızda farklı renk seçeneklerimiz de var. Cıvıl cıvıl tercih edebileceğiniz açık renk seçenekleri. Yine tabii ki kışın olmazsa olmaz koyu renkleri gibi pek çok renk seçeneğimiz de bulunuyor. Beden aralıkları şu ana kadar gösterdiklerimiz small, medium, large ve medium large X large olarak. Paketlerimiz üçlü veya dörtlü olarak değişiklik gösteriyor. Şimdi benim üzerimdeki hırkamı da göstermek istiyorum. Hemen bu güzel hırkaya da geçeyim. Tek renk seçeneğimiz bu siyaha beyaz rengimiz. Şöyle iki renk geçişli olarak tercih edebileceğiniz bir ürün. Bu modelimizin bir de şöyle içinin bluz var. Dilerseniz takım olarak, dilerseniz ayrı ayrı alabilirsiniz. Bu ürünlerimiz ikisi de %30 indirimde. Tek renk seçenekli olan modellerimizden bir tanesini yine Nura sizler için kendi üzerine giydi. Renk seçeneklerini biraz önce göstermiş olduğum rengarenk hırkalarımızın güzel bir lila renk seçeneği olarak ön bölgesi taş detaylı tercih edebileceğiniz gayet güzel bir ürün. %30 indirim fırsatları da bu modellerimiz için gerçekten kaçırılmayacak fırsatlar arasında. Hemen modellerimizden devam edelim. Sadece hırka değil, kazak grubumuz da var gördüğünüz gibi angora olarak geçen. Şöyle kazaklarımızdan. Biraz önce sizlere göstermiş olduğum ürünümüzün bir de beyazı siyahı var. Şimdi Nura onun üzerine giyecek. Şöyle hırkasını bu rengini veya tam ters beyaza siyah olanı da tercih edebilirsiniz. Şöyle yakından arkadaşımızın üzerinde de bakalım. Yakından ön bölgesi için taş detaylarımız mevcut. Arkası düz sade olarak beyaza siyah, siyaha beyaz ve hırka olarak da tercih edebilirsiniz. Hırkalarımızdan devam ediyoruz. Yine renk seçeneklerimizin mevcut olduğu bir modelimiz. Small, medium, large beden aralığında fuşya, siyah ve bej rengimiz var. Angora grubumuzda da çeşitliliğimiz oldukça fazla. O yüzden sizler de mutlaka sitemizi detaylıca inceleyin. Telegram sayfamızdan göz atın. Kazee Official Telegram sayfamız, Toptan internet sitemiz. Sizler için yine angoralarımızı ilerleyen günlerde tanıtmaya devam edeceğiz. Bu şekilde bir kazağımız var. Yine çok beğenilen şöyle iki renk geçişli tercih edebileceğiniz bir modelimiz var. Biraz da kazak modellerimize göz atalım. Şöyle renk seçeneği olarak. Bir diğer angora kazağımızsa siyah, bej ve ekru olarak bu yok.
Ve düz sade olarak tercih edebileceğiniz dik yaka olanlar da var. Şöyle yaka bölgesi boncuklu. Şöyle. Renk seçenekleri birlikte. Aklınıza gelebilecek tüm Angora grubumuzda %30 indirim fırsatlarımız kaçırılmayacak fırsatlardır gerçekten. O yüzden sizler de hemen görüntülü görüşerek, ekran görüntüleri alarak, WhatsApp'tan bizimle iletişime geçerek, mağazamıza gelerek hem dijital desenli Angora grubumuzda hem hırkalarımızda hem Angora kazaklarımızdaki indirim fırsatlarını kaçırmayın. İlerleyen günlerde yine hem farklı hırka gruplarımızda hem dijital gruplarımızda Angora olarak video çekimlerimize sizler için devam edeceğiz. Görüşmek üzere.